Öncelikle herkese merhabalar. Bugünkü maçlarımız, yani yarın oynanacak, gece yarısı oynanacak karışık kombin. Güney Afrika'da, Güney Amerika'dan da var. Dünya ortası 3. etap elemeleri de var. Başlayalım. Ekvator Paraguay maçı. Paraguay'da gol at, 2.5 üst. Ekvator Paraguay maçı üst. Arkadaşlar üst. İki takım da gol atar. Kanada Honduras maçı. Kanada 1. Arkadaşlar Kanada 1. Yeni başladığı için bu şeyler Dünya Kupası elemeleri 3. etap maçları. Kanada Honduras maçı Kanada 1. Bir seçeneği. Peru Uruguay. Uruguay Dünya Kupası elemelerinde başarılı sonuçlar alan bir takım. Uruguay bildiğimiz üzere Muslera, Edinson Cavani, Suarez gibi yıldız isimleri var. Uruguay 2. Maç sonucu Uruguay 2. Şili Brezilya maçı. Şili muhakkak gol atar. Şili'nin muhakkak Brezilya golü var. Yani Şili gol atar seçeneği. Şili gol atar. El Salvador Amerika Birleşik Devletleri. Amerika El Salvador'u rahatlıkla yenecek güce sahip. Amerika 2. El Salvador Amerika maçı 2. Amerika El Salvador'u rahatlıkla yener. Maç sonucu 2. Arkadaşlar Türkiye U21 Belçika U21. Türkiye U21 oyuncu seçemiyorlar mı? Belçika'nın güzel şeyleri var. U20 takımı güzel. Belçika U21 maç sonucu 2. Belçika U21 maç sonucu 2 arkadaşlar. Waterford Dundalk karşılıklı gol var. Arkadaşlar Waterford Dundalk maçı karşılıklı gol var.
Finn Harps Shamrocks Rovers maçı, maç sonucu 2 arkadaşlar. Maç sonucu arkadaşlar 2. Herkese bol şans. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.